Doğa çıkar kulaklığını kızım. Doğa. Şu kulaklığını çıkarır mısın?
Ne oldu, müzik dinlemek de mi yasak artık?
Sabahki gereksiz şovundan sonra surat asması gereken benim Doğa. Sen değilsin.
Ee, tören için heyecanlı mısın? Benim midemde kelebekler uçuşuyor, haberin olsun.
Kıyafetlerini şirkete getirecekler bugün.
Kıyafetleri beni bıraktıktan sonra sen alsana. Yani şimdi o beceriksizler son dakika bir sıkıntı çıkarmasın.
İyi tamam alır.
Anne! Anne neredesin? Anne neredesin? Anne! İçeride misin? Anne!
Güzel kızım.
Dokunma bana. Keserine ihtiyacım yok.
Doğa! Doğa ne yapıyorsun kızım?
Sakın gelme peşimden, rahat bırak beni.
Doğa bir durur musun lütfen? Kızım bir durur musun?
Gelme!
Doğa! Kızım dur!
Ya rahat bırak beni!
Doğa!
Peşimde biri var mı beni takip ediyor, kaçırmak istiyor
Doğa!
Kim?
lütfen.
Kızım açar mısın kapıyı?
Lütfen yardım edin.
Doğa açar mısın?
Lütfen.
Ta- tamam.
Lütfen.
Açar mısın kapıyı kızım?
Korkma.
Saçma sapan hareketler yapma lütfen.
Ee, tamam sakin ol şimdi. Elim ayağım titredi, dur bir.
Aç kızım kapıyı Doğa.
Lütfen.
Doğa.
Lütfen.
Yeşil yandı, tamam dur dur dur.
Kızım ne yapıyorsun saçma sapan? Doğa.
Sen merak etme, korkma sakın.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Kim bu? Kim niye takip ediyormuş?
Kızım.
Bilmiyorum.
Tamam tamam geçtik tamam.
Allah Allah. Gel kızım.
Ben şimdi halledeceğim.
Tamam, tamam.
Doğa artık iner misin lütfen?
Polisi arayacağım zaten.
Kızım gelir misin lütfen? Doğa iner misin kızım?
Ne oluyor?
Doğa.
Kardeşim el kadar kızdan ne istiyorsun sen? Ne oluyor? Çekilir misin şuraya? Hasta mısın, psikopat mısın, nesin?
Hanımefendi bir yanlış anlaşılma var. Beni dinlerseniz anlatacağım her şeyi.
Tipinize bakan da adam zannedersiniz. Dinlemiyorum hiçbir şey. Polisi arıyorum şimdi.
Hanımefendi bir dinler misiniz beni?
Hayır dinlemeyeceğim. Çekilin lütfen, yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Polisi arayacağım, derdini ona anlatacaksın. Anladın mı? Zaten sizin gücünüz böyle el kadar kızlara yetiyor. Savunmasız kadınlara yetiyor. Yeter artık ya. Allah belanızı versin ya.
Hanımefendi o benim kızım. Kızım. Sağ olsun bugünlerde biraz bana kök söktürüyor da. Ama siz polisi arayın lütfen. Hanımefendi bu işin karakolda bitmesinden çok mutlu olacaktır. Pek mutlu olacaktır. Buyurun arayın lütfen.
Nereden bileceğim ben babası olduğunuzu? İspatlayabilir misin bana?
İspatlarım.
Nasıl?
E kendisine sorun. Buyurun sorun. Daha nasıl ispatlayacağım? Buyurun sorun.
Yahu babasıysan niye kaçsın senden bu çocuk? Yani bir insan babasından kaçar mı? Dövüyor musun kızı?
Ya ne münasebet olur mu öyle şey? Niye döveyim ben kızı?
Dövüyorsan gerçekten bu çocuğa bir şey yapıyorsan çok kötü olur.
Ya niye? Sorar mısınız hanımefendi? Allah Allah. Ben niye döveyim kızımı ya?
Aç yavrum, korkma. Bak diyor ki ben babasıyım diyor. Doğru mu? Baban mı senin?
Yalan, yalan ya, yalan. Ben bu adamı görmedim bile hiç.
Doğa, güzel kızım. Bak hanımefendinin vaktini alıyoruz boş yere. Lütfen iner misin?
Bak bakayım bana. Baban mı diye sordum.
Maalesef, maalesef. Sonuçta insan babasını seçemiyor değil mi?
Ay çok özür diliyorum. Yani gerçekten özür dilerim ama inanın benim suçum yok. Çünkü arabama bindi, beni kaçırıyorlar dedi. Takip ediliyorum dedi.
Tamam, siz gerçekten çok duyarlı davrandınız. Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. İyi günler.
Kusura bakmayın ya. Ay. Neydi şimdi ya sabah sabah Allah'ım yarabbim ya. Hey. Nasıl da masum görünüyor, yalan söylüyor bir de bak görüyor musun? Allah evladım da hayırlısını versin, ne diyeceğim? Hey, yavrularım kurban olurum, hiçbirinin böyle bir şeysi yok. Hadi bakayım. Güne böyle başladık.
Siz beni aradınız Ceren Hanım.
Öyle mi yaptım?
Herhalde yanlışlıkla aradınız Ceren Hanım.
Sanırım öyle yaptım Mehmet Bey. Ee, Bir isteğiniz var mı?
Yok Ceren Hanım, iyi günler.
Size de iyi günler Mehmet Bey. İyi ki aradınız.
Bekleyeyim mi Mehmet Bey?
Kısa sürer, bekle. Handan Hanım. Handan Hanım. Efendim?
İyi günler Mehmet Bey. Başkomiser Faruk ben. Rüzgar Çakır'a gönderilen video üzerindeki incelemeler sona erdi. Video gerçek Mehmet Bey. O gün kazaya şahit olan birileri olmuş. Şahıs ya da şahıslar Rüzgar Çakır'la bir daha iletişime geçerse muhakkak bize haber verin.
Peki sağ olun Faruk Bey. Teşekkürler bilgi verdiğiniz için.
Bu odada da yattık biliyor musun? Burada, bu yatakta. Şimdi gel de bundan sonra yat bu yatakta.
Handan Hanım, iyi misiniz?
Ne işiniz var sizin burada?
Ee, bunu size getirdim.
Ne ki bu?
İçinde eşinizin eşyaları var.
Kanka dün gece acayip bir rüya gördüm. Bu sefer manyak. Al bunu. Bu da senin. Bak.
Kulaklarını kapamak isteyebilirsin Doğa.
Neden, niye ki?
Çünkü Eko ne zaman cümleye böyle girse sapıkça bir şekilde biter.
Kanka kalbimi kırıyorsun.
Kalbimi mi kırıyorum? Olmayan şey kırılmaz Eko. Gülmekten utanıyorum ya böyle. Yakıştıramıyorum kendime çok. Babanın katilini biliyorum. Babanın katilini öğrenmeye hazır mısın? Kimsin sen? Babanın katilini öğrenmeye hazır mısın?
Ne oldu lan?
Şşt. Benimle oyun oynuyorsun. Bir bildiğin yok.
Kankim. Ne oluyor oğlum? Dur.
Her şeyi biliyorum Rüzgar. Bilsen açıklardın, derdin başka. Bana inanmıyor musun? İnanmıyorum.
Salak kafanı, salak, salak, salak.
Tam, tamam oğlum.
Vardı sinirlenecek ya.
Tamam sakin.
Rüzgar, tamam sen doğru olanı yaptın. Zaten bir şey biliyorsa mesaj atar. Tamam.
Ben hala eşyaları niye size verdiler anlamadım Mehmet Bey.
O gün Rüzgar'la birlikte morga indiğim için beni aileden biri zannettiler. Siz de tekrar o hastaneye gitmek istemeyeceğiniz için bozmadım. Ben teslim aldım eşyaları.
Sağ olun, incelik göstermişsiniz. Ben eve döneyim artık.
Siz nasılsınız Handan Hanım?
Yani kusura bakmayın, haddimi aşmak istemem. Ben de altı sene önce işimi kaybettim. Yani neler hissettiğinizi, nasıl acılar çektiğinizi tahmin edebiliyorum.
Başınız sağ olsun. Ama tahmin etmeniz pek mümkün değil Mehmet Bey.
Bazen eşimi kıskanıyorum biliyor musunuz? Orada öyle huzur içinde dinleniyor. Çocukların bütün sıkıntıları, bütün endişeleri bana kaldı. Her gün yeni bir soruya, yeni bir kaosa uyanıyorum. Kızım yeni okulunda dikiş tutturabilecek mi? Yaşıtı arkadaşlar olacak mı? Araba çalmaktan ne zaman vazgeçecek? Serserinin birine aşık olduğu zaman ben o serserinin ağzını burnunu kırmamak için ne yapmalıyım? Bu tür sorular işte. Çocuklarım iyi insanlar olsunlar istiyorum da. Acaba ben iyi insan mıyım? Sanki her gün yeni bir sınava giriyorum. Ama istediğim sorudan başlayamıyorum. Ebeveynlik biraz böyle bir şey galiba Handan Hanım. Yani bir ömür bitmeyen bir sınava çekilme hali. Ben iyi günümde bile beş buçuktan altıyı zor alırım.
Doğa şanslı bir çocuk Mehmet Bey. Şimdi farkına varamayabilir ama ileride varacaktır mutlaka. Belli ki siz de iyi bir insansınız. En kötü gününüzde bile sekiz buçuktan dokuz verecektir. Ama hayatta iyi olmayan insanlar da var ve ben maalesef şimdi onlardan biriyle yemek yemek zorundayım.
Hayatımda böyle rezillik görmedim. Ay burası taziye evi. İnsanlar bizim derdimize ortak olmaya, acımızı paylaşmaya geliyor. Ama bizimki kalkmış bakkala gidiyor onlarla oturacağını. Olacak şey mi bu?
Bak sana yemin ediyorum. Yerden göğe kadar haklısın Necmiye anne. Vallahi hiç yakışmadı bu haller tavırlar baldıza. Ya bu kadar insan gelmiş buraya. Ortalık Kelali'nin bağına dönmüş. Senin ne işin var yani öyle bakkalda çakkalda markette ya? Kırk otur şu insanların yanında birazcık. Vallahi olmuyor böyle. Ben konuşacağım. Gerekirse konuşacağım yani baldızla. Diyeceğim olmuyor bu böyle ya. Yakışan şey var, yakışmayan şey var. Yapılacak iş mi bu diyeceğim yani. Diyeceğim yani bunları.
Bu küçük sohbet için çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Yani biraz kafam dağıldı, bir nebze nefes aldım.
Keşke elimden daha fazlası gelebilse Handan Hanım.
Yaptıklarınız az değil zaten Mehmet Bey. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Baldız, Necmiye Sultan delirdi, delirdi resmen ya. Ben resmen kendimi siper ettim. Yani sürekli iyi şeyler anlattım seninle ilgili ama ya bomba bomba. Sakın bulaşma, hap patlamasın tamam mı? Hadi.
Ee, bunları bırakayım, geliyorum şimdi.
Bizim için özel bir hazırlık yapmana gerek yoktu Handan. Aa, yabancı mıyız biz? Allah ne verdiyse hep beraber oturur yerdik. Hep öyle yapmadık mı zaten?